Arkadaşlar, e, tüm kraliçelere hoş geldiniz diyorum. Bu benim ilk videom olarak Zeliş ablanız ben. Şimdi bugün ellerimize, bakın ellerime hiçbir şey yapmadım şu an. Harika evdeki doğal malzemelerle e, bir kür hazırlayacağız. Yarım saat içerisinde ellerimiz pırıl pırıl olacak. Şimdi geçelim malzemelerime. Yarım adet kuru soğanı burada gördüğünüz gibi rendemin ince tarafıyla rendeledim. Ardından içerisine bir paket kuru maya ilave ediyorum. Kaşık yardımıyla şöyle güzelce ne karıştırıyoruz arkadaşlarım. Burada da ılık sütüm var. İlk önce şöyle bir turlatalım. Bu ellerimizi nasıl yapıyor biliyor musunuz? Mayanın içerisindeki özellikler, vitaminler, e, soğanın vitaminleri, soğan suyu biliyorsunuz, e, mideye bile çok iyi geliyor, iştahsızlığa. Mayayı zaten herkes biliyor ne kadar faydalı olduğunu. Burada da ılıtmış olduğum sütüm var. iki yemek kaşığı şöyle ılık sütümden ilave ediyorum. Macun kıvamını alasıya kadar kaşığımın yardımıyla hem mayamız erisin hem kuru soğan rendemizle maya özleşsin. Şöyle kürümüzü hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle ezdirin ezdirin. Gayet doğal, hem çok ucuz hem çok güzel. Bu kürü ayaklarınıza, topuklarınıza da uygulayabilirsiniz. Topuklarınızı güzelce ayaklarınızı yıkayın. Ondan sonra geceden yalnız olmak şartıyla topuklarınızın kenarlarına parmak uçlarınızı, ayaklarınızın sürün. Gayet güzel oluyor bu. E, yumuşatıyor, ölü deriler çıkıyor. Sonra topuk taşıyla güzelce yıkayın ayaklarınızı. Harika bir macun. Hem doğal, hem çok pratik, hem çok ucuz evimizde yapabileceğimiz ürünlerden. Fakat öncesinden macunumuz hazır şu an. Macunumuz bittikten sonra yani uygulayacağız. Sonra bir poşete geçireceğiz elimizi. Ondan sonra benim fırın eldivenim var. Onun içine koyacağım. Yarım saat bekleteceğim. Yani before after da yapacağız. Şu yakından göstereyim şimdi ellerimi size şöyle.
Fakat bu e, macunumuzu uygulamadan önce burada bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı toz şeker var arkadaşlar. Bununla elimizi güzelce peeling yapacağız. Şöyle. Ölü deriler ve pislikler mesela araya girmiş olan hepsi arınacak. Şöyle gördüğünüz gibi bileğimize kadar uygulayalım. Ondan sonra çalkalayıp geleceğim ben elime. Şimdi tek elime uyguluyorum çünkü e, sizlere e, iki elimin farkını göstermek istiyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Kokusu biraz e, zor çıkabiliyor fakat onun da e, çözümü var. E, elinizi güzelce sabunlayın. Ondan sonra limon kolonyası kullanabilirsiniz. Veyahut parfüm bir kolonya veyahut içtiğiniz kahvenin tel, telvesini biraz limon suyu sıkıp onu da e, uygulayabilirsiniz. Şimdi peelingimi yaptım. Yıkayıp geleceğim ellerimi. Arkadaşlar sizlere bir püf noktası daha vermek istiyorum Zeliş ablanız olarak. elli altı yaşındayım bu arada. Ee, diyelim soğan kokusu çıkmadı. Ben diş macunu da kullanıyorum. Diş macununu sıkın, ovalayın, ovalayın, köpürtün. O da kokusunu alabiliyor. Şimdi geçelim uygulamaya. Elimi peelingini yaptım, duruladım. Böyle elinizin üzerine sürüyorsunuz. Akşamdan ayak topuklarınızı da yapın. Muhteşem oluyor arkadaşlar. Nasıl güzel oluyor. Anlatamam. Şöyle. Kremsi bir yapı oluyor zaten gördüğünüz gibi. Bolca sürün. Çünkü hem malzemelerimiz doğal, evimizde bulunan, elimizin altında bulunan malzemelerden avucumun içine de sürüyorum. Şöyle. Her tarafına. Tırnak diplerinizdeki e, ölü derileri de yumuşatıyor arkadaşlar. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle daha neler neler paylaşacağım cilt bakımıyla ilgili, evdeki malzemelerle, gayet doğal tek malzemeyle. Muhakkak yarın beni takip ederseniz cildinizi tek malzemeyle nasıl gençleştirebileceksiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi güzelce sıvadık. Bakın bir şeyde ölçüde öteki elimize kaldı. Fakat ben şimdi sadece bir e, elimi yapmak zorundayım.
Şöyle poşetin içerisine veya buzdolabı poşeti de olur. Güzelce ne elimizi sarıyoruz. Bu karışım elimizde yarım saat duracak kıymetli arkadaşlarım. Sonra bakın elim böyle gördüğünüz gibi. Sonra fırın poşetimin içerisine soktum ve yarım saat beklettikten sonra açıp yıkayıp tekrar bir arada olacağız. Kıymetli kraliçelerim, elimi yıkadım. Diş macunu tavsiye ediyorum size. Ben ilk sabuna sonra diş macunuyla yıkadım. Şimdi bir havluyla şöyle kurulayım ellerimi. Şimdi iki elimi de yan yana tutacağım. Siz de farkına varacaksınız. Şimdi bakın. Bu elimde hiçbir şey uygulamamıştım biliyorsunuz. Ve bu elime uyguladığım duruma bakın. Bakın yan yana getiriyorum. Görüyor musunuz? Dipteki deriler bile yumuşacık oluyor. Onları sonra temizleyebilirsiniz isterseniz. Pamuk gibi daha yakın tutayım. Görüyor musunuz? Hiçbir kırışıklık kalmadı. Ve bu elim daha kırışık. Sağ elim, sol elim. Rengi de açıldı. Görüyor musunuz farkı? Muhakkak tavsiye ediyorum. Kolay gelsin. Zeliş ablanız her zaman yanınızda. Ee, rica ediyorum lütfen yorumlarınızı uygulamayı yaptıktan sonra bana bildirin. Ayaklarınızın topukları da aynen böyle olacak. Biraz kokuyor e, malzemeler fakat hepsi doğal olduğu için sizlerle çok güzel videolar paylaşıyorum. Bakın daha yakından görün. Şuralarım yapmamış olduğum elimin üzerindeki çıkıntıları görüyorsunuz. Bir de bunları görüyorsunuz. Bakın ne kadar güzelleşti. Pürüzsüz, yumuşacık oldu. Bakın yumuşacık. Böyle yapsam dahi kırışıklık kalmıyor. Görüyor musunuz? Bu elim kırışık. Tekrar yapalım. Bakın elastik oluyor böyle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.